Cante kendisi alıp sattığım, ilgilendiğim hisselerden bir tanesi değil. Sadece takipçilerimizden bir tanesi istek yaptığı için açıkçası e, bunu e, analiz etmeye çalışacağım. Yalnız bu hissenin analiz edilecek bir tarafı kalmamış arkadaşlar. Bu hisseyi sağlam bir şekilde e, millete dağıtmışlar. Yani bu hisse bir yetmişlerden yetmiş bir T L'ye kadar hemen hemen kırk kat oluyor galiba. kırk kat yükselmiş bir hisse. Yani bu hisse ne yapabilir? Bu hisse daha önce benim şöyle bir şekilde trade etmeye çalıştım da yani içinde al sat yapmadım açıkçası. Sadece dene, deneme için yapacaktım. Çünkü şurada çok güzel bir marjı vardı. Şimdi bu hisse en şunu yapıyor. Şöyle bir bantı var bu hissenin. Bu bantın içinde açıkçası böyle gidip geliyor arkadaşlar. Şimdi bu olumlu senaryosuna baktığımda şu an gözüken şey şu bölgeye kadar. Yani on dokuz buçuklar diyelim bu bölge. on dokuz buçuklara gelir büyük bir ihtimalle buradan şu şekilde geçmeye çalışır ise tekrardan yirmi iki buçukları yirmi ikileri test edebilir. Bu olumlu senaryosu. Olumsuz senaryoda ise bu bölgeden tekrardan aşağı doğru bir dip bölgesine, yani daha önce geldiği dip bölgesi on altılara tekrardan gelir. Daha olumsuz senaryosuna bakarsak burası kırılırsa arkadaşlar tekrardan bir kan revan olur. Evet, haftalık bir inceleyelim biraz. Yani bir şey görmek için çabalıyorum ama bir şey göremiyorum. Yani şurada yaptığı şey aslında bir üçlü dip yapmaya çalışıyor. Bu ne kadar sağlıklı? Şimdi üçlü dip yapıyorsa şu şekilde üçlü dip yapıyorsa bir, iki, üç, hadi üç e, bu kadar gelse buraya kadar gelebilir. Ama bu üçlü dip yapmıyorsa burası böyle bir üçgense arkadaşlar şu şekilde. Hadi şuradan baz alalım. Şu bölgeden baz alalım. Yani şuradan baz alırsak bu, bu bölgeye kadar düşebilir. Yani buralarda altı bölgesi falan oluyor. Bu hissede dikkatli olalım. Yani borsamızda altı yüz tane hisse var. Başka hisseler varken niye bu kadar yükselmiş ve sonrasında düşmüş bir hisse alınır, onu kendime açıkçası soruyorum. Yani örnek veriyorum, bu hisse yetmişlerden şu anki fiyatı on sekizlere düşmüş diye ucuz sayılmaz. Ucuz denmez yani. Ucuz denmez. Bunun bir değeri vardır. O değerine doğru açıkçası gidiyor. İndikatörlerimize bakalım arkadaşlar. İndikatör bölgemizde ise bir bakalım. Yani burada bir bulut bölgesi var. Bu bulutu aşmaya çalışıyor. Şu an al vermiş. Tabii bu kısa süreli allar. Gördüğünüz üzere al vermiş, sat vermiş arkadaşlar. Yani bu bantın içinde gidiyor. Trade olarak yapabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi bunu on beşten alıp yirmi civarlarında vermektir yani. Tabii bunun içinde değer mi yüklü miktarda para koymaya, onu bilemem. Şimdi haftalık bakalım. Evet, haftalıkta baktığımda ise şu an gördüğünüz, gördüğünüz üzere burada devasa bir bulutumuz var. Bu bulutu bakın, en olumlu senaryoyu söylediğimde yirmi ikiler zaten buluta denk geliyor. Buluttan satış yeme ihtimali yüksek. Bulutun içine girerse ilk başta bu bölgeye kadar gelir. Fazla bir yorum yapamıyorum Cante için. Çünkü beni korkutuyor.
Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.